Şu an yerleştirme sonuçları açıklandı ama ben giremiyorum. Site bayağı bir yoğun ve yeni uyandım, suratımda yastık izi var yani. Çok heyecanlıyım. Aşırı da korkuyorum. Nasıl geldi bu kadar beklettiler bilmiyorum yani. Hani ne geldiği hakkında gerçekten bir şey hissedemiyorum. Hani şurası gelir de diyemiyorum. Sadece korkuyorum. Hani çok fazla da tıp yazmadım açıkçası. Yani çok uzak yerleri yazmamıştım ben. O yüzden bir korkum var. Şimdi açılırsa gireceğim. Ama açılmıyor yani. Halledeceğiz yani bir şekilde şu an. Ben şöyle bir haldeyim. İnanmıyorum. Arkadaşlar şimdi biraz sonucuma açıkçası sindirmeye çalışıyorum. Çünkü beklemiyordum. Bakın gerçekten beklemiyordum. Ben tıp gelir diye düşünüyordum. Yani yazdığım yerlerde de zaten geliyordu. Yani öyle görünüyordu diyeyim daha doğrusu. Ama ben çok da böyle şey kısımları yazmadım. Yani doğu taraflarını aşırı yazmadım. Çünkü hani gelirse gerçekten oraya gitmek ve orada okumak benim için bir tık zor olacaktı. Hani böyle daha yakın yerleri yazmıştım. Ve gelir gibi duruyordu açıkçası. Ama tıp sıralamaları galiba çok öne çekmiş benim anladığım kadarıyla. Yani tıpa biraz daha artış olmuş. O yüzden çok öne çekti. Benim 11. tercihim geldi. Gazi Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi. Hani bakın gerçekten beklemiyordum. Hani beklemiyordum. Beklemediğim bir şeydi. Toparlıyorum. Umarım sizin için her şey güzel olmuştur. Ben biraz sindireceğim. Ne olur bana da biraz <laughs> teselli falan verirseniz çok sevinirim. Yakınınız falan okuyorsa, nasıl bir üniversite ya da diş için gelenler varsa bilmiyorum. Umarım iyi olmuştur hepimiz için. Öyle. Size öpüyorum. Hoşçakalın.